Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte Siren Challenge oynayacağız. Karşımızda Siren Kafa var. Merhaba Siren Kafa. Arkadaşlar işte Siren Kafa, dostumuz Siren Kafa'yla TikTok Popit Challenge, e, Takas Challenge oynayacağız Siren Kafa'yla. Evet arkadaşlar, Siren Kafa da benimle birlikte oynayacak, rakip e, Siren Kafa. Bakalım nasıl oynayacağız. Şimdi Siren Kafa e, bakalım bize ne verecek arkadaşlar. Şimdi Siren Kafa'dan bir şeyler isteyeceğim. Evet arkadaşlar. Evet, Siren Kafa benim karşıma bir tane savaşçı koyacak. Bakalım Siren Kafa benim karşıma kimi koyacak arkadaşlar. Oha! Siren Kafa bana kimi getirdi arkadaşlar bakın. Oo güzel arkadaşlar, Siren Kafa bana trafik kafayı getirdi. Ben Siren Kafa'ya bakalım kimi verebileceğim arkadaşlar. Siren Kafa kabul edebilecek mi bakalım. Arkadaşlar ben de Siren Kafa'ya o zaman ee, şöyle yapayım. Siren Kafa'ya ateş kafayı koyayım arkadaşlar. İşte ateş kafayı koydum. Bakalım Siren Kafa kabul edecek mi arkadaşlar? Oha, ne oluyor? Ha, aha arkadaşlar Siren Kafa arttıra gitti. Arttır diyor arkadaşlar. Bakın arttır işaretinin oraya geldi. Oha, arttır diyor arkadaşlar. O zaman Siren Kafa'ya e, ateş kafanın yanında bir tane Fil Necati vereyim. Bakayım kabul edecek mi arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapıyor bakayım. Oha, sanırım kabul edecek arkadaşlar. Ve geldi. Evet kabul etti. Evet kabul etti arkadaşlar. Aldım. Siren Kafa onu kabul etti. Siren Kafa'ya bu. Evet bunları verdim arkadaşlar. Bunlar Siren Kafa'nın oldu. Şimdi ben Siren Kafa'ya bir şeyler. Siren Kafa benden ne isteyecek bakayım. Ee, Siren Kafa'ya arkadaşlar bunu veriyorum. Bunu istedi. Bakalım Siren Kafa bunun için bana ne verecek arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Ve Siren Kafa bunun için bana ne verecek gelsin bakalım. Aha düştü. Bakalım Siren Kafa. Oha, televizyon kafayı verdi arkadaşlar. Televizyon kafayı verdi ama televizyon kafa arkadaşlar, ben televizyon kafa için Siren Kafa bana arttır demişti. Ben yine arttır dedim Siren kafayı. Bakalım Siren Kafa bana kimi verecek? Siren Kafa bana kimi verecek? Oha, ışık kafayı verdi arkadaşlar. Işık kafa ve bok kafaya, ışık kafa ve televizyon kafa. Bence makul, kabul ediyorum arkadaşlar. Bunları aldım arkadaşlar. Elimde trafik kafa, ışık kafa ve e, televizyon kafa oldu. Siren kafaya da bok kafayı verdim arkadaşlar. Ve Necati'yi verdim. Şimdi benden yeni bir şey istiyor arkadaşlar. Siren kafa. Bakalım yine ben ona ne yapacağım? Nasıl verebileceğim bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi. Evet devam ediyor. Evet benden bir Kral Şakir. Kral Şakir istedi. Aa, Kral Şakir ha? Kral Şakir.
Evet, <laughs> ben ondan Kral Şakir'i. Aa, o senin miydi Kral Şakir? E, onunmuş arkadaşlar. Ben ondan Kral Şakir istiyorum. Bakalım ben ne verirsem kabul edecek. Ona çok kafalı böyle bir, iki, üç, dört, beş kafalı siren kafa vereyim. Bakayım kabul edecek mi? Arkadaşlar ne yapıyor? Hayır, arttıra gitti. Bakın arttıra gitti arkadaşlar. O zaman o zaman sana bir tane o Kadriye vereyim siren kafa. Hayır, arttırda kaldı, gitmedi. Arttır arttır diyor. Bakın gitmedi oradan. Hala arttırdı siren kafa. O zaman siren kafa sana bir tane tol klozet kafa vereyim. Arkadaşlar ne yapıyor? Ne yapıyor? Hayır, çekilmeye gidiyor. Çekilme, tamam tamam çekilme, başka bir şey vereceğim. O zaman arttır dedi. Tekrar arttıra gitti. Arkadaşlar her şeyimi alıyor. O zaman sana bir tane Remzi veriyorum. Lütfen artık kabul et ya. Arkadaşlar ne yapacak çok merak ediyorum. Bakalım ne yapacak. Çekile mi gidecek yoksa? Evet, gidiyor yavaş yavaş. Lütfen çekile gitme. Gitme çekile. Tamam, kabul etti. Fake atmış bana arkadaşlar. Oh ulan bir tane Kral Şakir alacağım diye neler verdim arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Al bakalım pis herif. Evet arkadaşlar bakın benden neler aldı ya. Bakın ateş kafa, Remzi, bok kafa, trafik şey, e, Necati, Kadriye. Sen görürsün siren kafa. Sen görürsün siren kafa. Ben şimdi senden neler isteyeceğim neler. Evet arkadaşlar, şimdi ondan en sevdiğim karakter olan e, Necati'yi isteyeceğim ve diğerlerinin hepsini geri alacağım ondan, görür o. Aha, benden benden bu boyaları istiyor. Ne yapacak bu boyalarla bu ya? Arkadaşlar benden bu boyaları istiyor. E o zaman bana bir şeyler getir bakalım. Hadi neler getireceksin? Sen görürsün. Arkadaşlar bakalım bana neler verecek. Aha, klozet kafayı veriyor. Sen şimdi görürsün. Arttır arttır. Klozet kafa olmaz. Evet arkadaşlar. Aha, beş kafalı siren kafayı verdi. Arttır. Evet arkadaşlar, hepsini alacağım ondan. İstediğim alana kadar bekleyeceğim. Bakayım mı ne? Kadriye mi? Hayır. Necati istiyorum. O vermiyor. Aha, Remzi'yi verdi. Arttır. Arkadaşlar onu mahvedeceğim. Necati verdi. Necati verdi. Çekiliyorum siren kafa. Çekiliyorum. Oha, çekiliyorum deyince başka bir şey daha getirecek galiba. Oha, bunların evini de verdi. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum arkadaşlar. Ve oyunu kazandım. Böyle videoların devamı için bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizlerden süper like'lar bekliyorum. Bu videonun devamının gelmesi için altlara yorumlarınızı yazın. En sevdiğiniz siren kafa hangisi? Evet, challenge videomuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.